Değerli arkadaşlar, eğer bir gün bahçe ekerseniz sakın ha tohum ekmeyin. Ya da ekerseniz getirin bahçenin kenarlarında üzümü üçe bölün, koyun. Ondan sonra üçüncü kolorduyu üzümün başına toplarsınız. Bakın, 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 bakın. Üzümü parça parça götürüyor, bak bak. Üzümden sarhoş oldu, yolunu şaşırttı. Gördünüz. Ekstra gece gece kalktık, karıncaları seyrediyoruz. Üzümü, ekmekleri götürmüşler ama. Üzümü görünce kavun çekirdeklerinden vazgeçmişler. Görüyorsunuz değil mi? Çok çalışkanlar ya. Evet. O yolunu bulam, o sarhoş oldu üzümden. Bak şunun bünyesi ağır, kalın. Kilolu, o sarhoş olmamış. O götürüyor üzümleri. Evet arkadaşlar. Neyse. Bahçedeki tohumları kurtarma tekniğini de bulduk böylelikle. Evet değerli arkadaşlar, değerli dostlar, Yekdâhi TV yine ayakta. Gecenin saat kaçı? 12.50'si, 1'e 10 var. O güzelim Köyceğiz'den şimdi eser yok. Lezzeti bozuldu, tadı bozuldu. Fırtına, balkon her taraf cam. Şimşekler, hava gürlemesi birbirine karıştı. Şöyle bir seyredelim. Karşı dağları görüyorsunuz. Evet. Biraz daha gerileyelim de uzaktan bakalım şöyle.
Evet, şu verandadaki cam kırıklarını bir araya toplayayım. Güzel güzel derken nazar değdirdik. Yani şunu da anlamış olabiliriz. Bir güzele fazla güzel demeyeceksin. Böyle altından bir batman bir şeyleri çıkıyor bak. Almanya'da yağmur yağıyor diyoruz ha? Yok. Almanya'da 50 yıldır böyle hava gürlemesi görmemiştik. Evet değerli Yekdâhi TV izleyicileri, çarşamba akşamı olan gürültüden, gökyüzünün isyanından şu anda hiçbir eser yok. Her yer güllük gülistanlık, dağlar dumanlı, dağların bazı yerleri güneşli. Evet. Verandamızın bu bölümünden de bakalım. Top sahamız yerinde duruyor mu? Evet, top sahamız da yerinde duruyor. Akşamdan gerçekten kıyamet kopmuş dedim. Herhalde gökyüzü yere iniyor. Verandamızda masalar, sandalyeler, bilmem işte bardaklar, tabaklar, çanaklar. Verandanın perdesi, merdesi birbirine karışmıştı. Şimdi gayet sakin ve sessiz bir şekilde karşı dağları izliyoruz. Bir bakalım, bir şuraya dağ gezintisi yaparım sizinle.
Ve başı dumanlı dağ bu tarafta. Evet. Arkadaşlar, ilginç bir şey. Dün akşamki yağmurdan karıncamızın yuvası tıkandı galiba. Sabaha kadar da çok büyük bir harfiyatla olanca karınca yuvasındaki kumları herhalde kürek kürek değil de teker teker dışarı çıkartmışlar. Bir yakın çekimden bakarım şöyle. Çok hamaratlar. Benim karıncalarım çok çalışkan. Çok çok çok. Kıyamam bunlara ya. Şu anda karıncalarla benim aramda 1 metre var. Bu kadar kumu abi nasıl çıkarttınız? Aşağıda firmanız mı var? Kepçeniz, küreğiniz mi var? İnşaat müteahhitiniz mi var? Bilemiyorum. Ama gerçekten mükemmel iş yapıyorlar. Evet. Duraktan iki durak ileride indik şimdi. Otosanayiye doğru yürüyoruz. Datça. Ortaca'ya doğru yürüyoruz. Burası nereye gidiyor? Ona da bakalım. Dalyan. Evet, Dalyan tarafına gidiyor. Portakal ağaçlarını seyredelim şuradan. Nar ağacımız var burada. Evet. Bulutları Köyceğiz'de terastan seyretmek bu kadar güzel. Zannediyor ki insan elini uzattığı zaman bulutlara ulaşacak. O kadar yakın. Anlatamam, sadece burada olup izlemek gerekiyor. Uzaklaşalım. Evet.